Ben dururken zaman sana gelir. Ben zamanın akışında, akış benden beri, akış benle değil. Ben akıştan uzak, uzak akışın çok gerisinde. Manaya koşan, akışa muhtaç. Duruşum engel değil sana gelişime. Zamanın gölgesinde duruşum geliş olur sana. Ben görüyordum zamanın gidişini dururken. Zaman gizem, ben onun içindeki aşikar. Sen bizim arafımızda. Zaman ve beni takip eden. Sen alanım içindeyken zaman bunun fark edilmeyeninde. Annesinin sütünü içen ama ne içtiğini bilmeyen bir bebeğin masum bakışlarında. Ben, ben ikisinin dışında. Zamanın içindekiler zamana eş. Sen ve ben aksi yönde. Ne geçmişte ne gelecekte. An içinde.
Sen siyahta, ben beyazda. Zıtlığın bir eden ve anlamı olmayan, anlam yüklü bir boyutta, güneş ışınlarından, rüzgardan, boyutu içinde akrep ve yelkovan barındırmayan, ama onun içinde.
Kövn mekandır ayetim, zat-ı yar bidayetim.
Ben dururken zaman sana gelir. Ben zamanın akışında, akış benden beri, akış benle değil. Ben akıştan uzak, akışın çok gerisinde, manaya koşan, akışa muhtaç. Duruşum engel değil sana gelişime. Zamanın gölgesinde duruşum geliş olur sana. Ben görüyordum zamanın gidişini dururken. Zaman gizem, ben onun içindeki aşikar. Sen bizim arafımızda, zaman ve beni takip eden. Ben ikisinin dışında, zamanın içindekiler zamana eş. Sen ve ben aksi yönde, ne geçmişte ne gelecekte, an içinde, sen siyahta ben beyazda. Zıtlığın bir eden ve anlamı olmayan, anlam yüklü bir boyutta. Ne geçmişte, ne gelecekte, an içinde, an içinde, an içinde. Ben dururken zaman sana gelir.